Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Özel bir çekim için geldik. Özel bir çekim için İsveç'ten Aran Bey için geldik biz buraya. İlan sayfamızda beğendiği için bir de videosunu istedi. Biz de bugün Aran Bey için özel bir çekim yapacağız değerli arkadaşlar. Nasiptir. Belki alır, belki almaz. Ama e, ilan sayfamızda beğendi. Bunun videosunu tekrardan Aran Bey için çekiyoruz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir. Evet arkadaşlar, dört artı bir, otuz iki metrekare net havuzu olan bir villa tanıtacağım. Hep beraber şimdi e, bahçe alanına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Giriş kapımız burada. Aynı zamanda otoparkımız da mevcuttur. Binamızın resmi şekli şemali bu değerli arkadaşlar. İki katlı, iki katlı Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde e, sekiz metreye dört metre, e, dört metre havuz alanımız var. Tabi savaklı sistem, denge depolu, motor dairesi hepsi mevcut. Büyük bir varanda alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir bahçemiz var. Hep beraber bahçe içerisinde dolaşacağız. Dolayısıyla sonra evin içerisine gireceğiz. Görmüş olduğunuz kapı bizim araç park yerimiz. Tabi limon çamları dediğimiz çamlarla da e, dikmiş. Çamların etrafında da yaban otlar çıkmasın diye stavize taşlarla döşemiş. Fevkalade güzel bir görüntü vermiş değerli arkadaşlar. Bahçe alanı, benim bir evim olsun, çok büyük geniş bir bahçesi olsun derseniz, evet, görmüş olduğunuz bahçe alanımız buradan devam ediyor değerli arkadaşlar. Çok geniş, çok büyük bir bahçe alanımız var. Taş duvarlarımız son derece güzel. Tabii peyzaj çalışması tam olarak bitmemiş. Ben şu anda binanın arka tarafından dolaşıyorum. Sinan kardeşim de bize yardımcı oluyor. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. Yeşiltepe bölgesindeyiz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde. Evet, yedi yüz metrekare arsa içerisinde iki katlı mustakil, tam mustakil, tam bağımsız bir ev tanıtıyoruz şu anda. Ee, şimdi çelik kapısına doğru geçiyoruz. Tabii e, bahçe alanını görmüşsünüz. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bostan ekebilirsiniz, çim yapabilirsiniz, kamelya yapabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse o şekilde değerlendirebilirsiniz. Taş duvarlarımız son derece güzel. Üstündeki lambalarımız çok iyi. Şimdi çelik kapımızdan doğru içeriye gidiyoruz. Tabii yüz yirmi altmış e, şey kullanmış. Kaymayan seramiklerden kullanmış. Dış tele, teletuarları, dış etrafı. Görmüş olduğunuz gibi bahçemiz son derece geniş, son derece güzel bir yapı. E, temizliği e, yapılacak, bitecek. Şimdi salon kısmına geçiyoruz. Salon açık mutfak. Tabii alt katta bir yatak odamız var.
altmışa altmış porselen seramik döşenmiş. Görmüş olduğunuz gibi kalorifer tesisatları döşenmiş. Tavanda da güzel spot ışıklar falan verilmiş. Varanda alanına çıkışımız görmüş, e, görüyorsunuz işte büyük bir kapımız var. E, garaj kısmına, varanda kısmına çıkıyor. Hemen mutfak kısmı tarafında da gene havuza bakan bir sürme kapımız var değerli arkadaşlar. Buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, granit ev tezgahımız mevcut. Çelik evye fevkalade kullanışlı güzel bir e, mutfak alanımız var. Tabii yukarıya çıkarken pencere aydınlatmaları falan güzel. Demiş, e, demiştim size alt kata bir odamız var. Sinan kardeşimle beraber şimdi odamızı da bir gösterelim değerli arkadaşlar. Odada şu anda e, malzeme var. E, bunları dikkate almayın. Bunlar da çıkacak. Bu da odamızın karşısında da yine sürme kapımız havuz alanına çıkıyor. İki tane de çift açılımlı pencerelerimiz mevcut. Tavan yüksekliği son derece güzel, geniş, ferah bir e, yapı. Tabii burada bir genel banyomuz var. Duşakabin yok şu anda içinde. Onu müşterinin tercihine bıraktık. E, siyah porselen seramiklerle döşenmiş klozet, Hilton dolabı, duşakabin de müşteri nasıl isterse o şekilde yap, yapacağız değerli arkadaşlar. Merdiven altında böyle bir alan yapılmış. Bu alan nasıl değerlendirilir? Buraya bir e, portmanton e, yapılabilir değerli arkadaşlar. Onu da yüklenici firmayla konuştuk. Onu da kendisi e, bize dedi ki orayı ben yaparım portmanton. Çünkü olma zorunluluğu var portmantonun. Yani evin içerisine girdiğin zaman ayakkabılığın vesaire olması gerekiyor. Tabi salona giriş kapımızı gördüğünüz üzere lake kapılar yapılmış. Son derece güzel. Koridordan gelirken isterseniz odaya girersiniz, isterseniz salona gidersiniz. E, bağlantı kesilmiş. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Alın kısımlarına siyah mermer konulmuş. Üstüne bej mermerleri döşenmiş. E, demir ferforjeden korkuluklar yapılmış. Merdiven aydınlatmasını görüyorsunuz. Hemen bahçeyi de son derece güzel bir şekilde görüyor. Üst kata çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Üst katta üç tane yatak odamız var. Geniş bir koridorumuz var. E, hemen e, bir tane de genel banyomuz var. Önce genel banyoya girelim. Genel banyoyu bir tanıtalım. E, genel banyomuz gömme bir duşakabin var. E, duşakabinimiz temper camla yapılmış. Fayans renklerini biraz koyu seçmiş. İşte çift açılımlı vasistas penceremiz var. Klozetimiz burada. Görmüş olduğunuz alanda çamaşır makinesi yeri. Hemen üstüne de termosifon koyabilecek şekilde dizayn edilmiş. E, Hilton dolabımız, aynamız burada. Son derece kullanışlı, güzel bir villa, e, güzel bir banyo yapmış. Hemen e, ikinci odaya geçeriz. Alt katta bir odamız vardı. İkinci odaya geçiyoruz. Geniş, güzel, ferah bir odamız var. Gene çift açılımlı iki tane penceremiz var. Karşı tarafta da bir Fransız balkonumuz var bu odada. Kalorifer tesisatları da döşenmiş. Bana göre çok güzel e, bir villa değerli arkadaşlar. Şimdi burayı gördük. Hemen e, e, üçüncü odamıza geçelim.
Üçüncü odamız fevkalade güzel, geniş. Önüne e, çok geniş bir balkon alanımız var. altmışa altmış porselen seramik döşemiş. Balkon alanına çıktığınız zaman çok keyif alabileceğiniz bir yer. Doğa manzarası e, mevcut. Tabii e, AKBÜK denizine, AKBÜK plajına yaklaşık altı kilometre değerli arkadaşlar. DİDİM merkezine, yani ALTINKUM plajına da yirmi kilometre değerli arkadaşlar. Şu anda tanıttığım villa. Revaçta olan bir bölge. E, benim işte arazim büyük olsun, evim mustakil olsun derseniz tam size göre bir villa değerli arkadaşlar. Şimdi dördüncü odamıza gidiyoruz. Dördüncü odamız ebeveyn banyolu. Ve hemen banyo karşımıza çıktı zaten. Ben öncelikle odayı bir tanıtalım. Odamız yaklaşık otuz metrekare. Dediğim gibi tavan yüksekliği çok güzel, çok e, yüksek. Panjur sistemlerimiz hepsi mevcut görmüş olduğunuz gibi. Gene yatak odasının önünde büyük bir sürme kapı, Fransız balkonumuz mevcut. Aynı zamanda demin tanıttığım balkona da bir çıkışımız var. Ee, ebeveyn banyolu, her odada telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut. Aydın DİDİM Akyeniköy mahallesindeyiz. Değerli arkadaşlar, Yeşiltepe bölgesindeyiz. Ee, dediğim gibi güzel, kaliteli bir villa tanıtıyoruz. Evet. Şimdi ebeveyn banyo demiştim. Ebeveyn banyomuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Keşke fayans renklerini biraz daha açık kullanmış olsaydı daha iyi olurdu. Duşakabinimiz gene temper camlarından yapılmış. Son derece geniş, ferah bir duşakabinimiz mevcut. Aynı zamanda hemen klozetimiz burada, Hilton dolabımız burada. Tabii kapının üstüne de bir e, ışıklandırma koymuş. Aynı zamanda led ışıklıdır aynamız. E, villamız bu şekilde. Değerli arkadaşlar, hemen videomu bağlamak istiyorum. Bugün özel bir e, müşterimiz için bu çekimi yaptım. Daha önce de çekmiştim. Tabii fiyat güncellemesi falan oldu. Dolayısıyla e, Aran Bey e, bizi ilanlarda e, buldu. E, Miraç Bey, ben e, villayı çok beğendim, almak istiyorum. Sana zahmet bana bir e, videosunu çeker misin? Buradan da kendilerine çok çok selam ediyorum. E, İsveç'ten e, sevgili dostumuz. Bugün de geldik Aydın DİDİM e, Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesinde bir villa tanıttık değerli arkadaşlar. Villamız yedi yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Yaklaşık otuz iki metrekare havuzu var, otoparkı var. dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşmaktadır değerli arkadaşlar. Doğa manzarası mevcut. Güzel bir yer. AKBÜK plajına beş altı kilometre mesafede, DİDİM Altınkum'a yirmi kilometre mesafede. Benim çok güzel bir evim olsun, geniş bahçeli olsun, işte kafamı dinleyecek bir yer olsun derseniz tam size göre bir yer İnşallah Aran Bey'e nasip olur. Değerli arkadaşlar, şimdi fiyatına gelince bu güzel villamızın fiyatı iki milyon üç yüz bin T L, liste fiyatımız iki milyon üç yüz bin T L. Tabi fiyatta pazarlığımız mevcuttur. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.